Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can Minecraft'ta Survival'ımızın arkadaşlar. Emeğin karşılığını işte videolar unutmayın. Bugün konumuzda yeni kanal arkadaşlar. Yeni kanala geçtim. Ee, ayrı, ayrı bir tane daha challenge yapacağız arkadaşlar. Şimdi e, Galatasaraylı challenge arkadaşlar. Galatasaray adı bir challenge yapacağız abicim. Ya senin yaptığın ne şimdi? Arkadaşlar kılıç e, bulursam da öldürmeye çalışacağım onu. Ee, bugün de bir challenge yapıyoruz dediğim gibi. Siktir. Kaçalım arkadaşlar şöyle. Abi. Şöyle şunu da giyelim arkadaşlar. Şunu da giyelim. Uçamayan penguen diye bir adı arkadaşımız var. Şöyle gidelim arkadaşlar, hemen doğru rotamıza doğru gidelim. Bayağı bir setimiz var şimdiden. Ee, bugün dediğim gibi de Galatasaray challenge yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane Galatasaray texture pack'i var. Kendim editledim. Abi. Şimdi şöyle dizelim arkadaşlar. Kılıç lazım bize biraz. Ee, alalım. O ok bulduk. Hadi kılıç. O tamam arkadaşlar, bayağı iyi şu an. Kılıcımızı da bulduk. Yapımız da var. Ee, bayağı iyi. Şimdi üç alalım. Bu tam şimdi iyiyiz. Yukarı doğru rotamızı toplayalım arkadaşlar hemen. Değil mi arkadaşlar, video like atmayı biliyorsunuz ki like atmayı hemen karşısında görürsünüz arkadaşlar. Bir dakika, e, challenge bozulmasın. Adam falan dalmadı bizi, kesmedik o yüzden. E, abi şu adamı kesersek süper olacak. Arkadaşlar challenge'da e, istediğimiz kılıcı kullanabiliyoruz. Ancak sadece e, iron şeyleri, setleri giyebiliyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şöyle. Abi adam fake attı ya. Ee, sadece iron setleri giyebiliyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. En baştan e, başka hiçbir şey yapamıyoruz. Iron setlerden başka hiçbir şey giyemiyoruz arkadaşlar. Şunu da şöyle atayım. Şurası, şunu da açayım arkadaşlar. Bayağı bir kastı. Kasmadı zaten, drop girdi arkadaşlar orada. Ee, altmış F P S sabitlemese bayağı iyi F P S alacağım ama sabitliyor arkadaşlar bu program. Fraps adlı. Şimdi arkadaşlar orada bir tane adam gördüm. Onu kesmek istiyorum. Ee, onun seti benden iyi. O yüzden gapple yedim. Abi. O set, onun seti bana lazım. Tamam arkadaşlar, bayağı iyiyiz. Ee, kesemiyorduk az kalsın ama kesmeyi başardık. İnşallah da kimse gelmez bize. Ee, şunları da giyelim. Dediğim gibi arkadaşlar sadece e, iron olan e, şeyleri giyiyoruz. Zaten full set olduk. Daha başka başka hiçbir kuralımız yok. Iron olan setleri giyebiliyoruz arkadaşlar. Bir de Ee, başka bir şey yok arkadaşlar. Bu, bu, buydu challenge'ımız. Bak Galatasaray challenge. Bir de şeyimiz var şimdi arkadaşlar. Yeni kanala başladım biliyorsunuz. Eski dokuz K abone aktiflik yüzünden bıraktım arkadaşlar. Yeni kanalda aktiflikle devam edeceğim arkadaşlar. İnşallah da siz aktifliğini belli edersiniz. Bu arada Black Arrows diye bir kanal, e, yeni team'e katıldım. Orada da katılmak isterseniz bana Skype'ımı koyuyorum aşağıdan. Oradan ekleyip bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bizim team'e katılmak için de. Şöyle gidelim zaten. E, team'de de herkes sizi destekliyor arkadaşlar. Oyuna hiç sıkıntı yapmayın. İşte herkes sizi destekliyor arkadaşlar. E, bu arada challenge videolar, challenge'lı videolar daha çok gelecek arkadaşlar bu kanalda. E, eski kanalımda çok gelmiyordu. Şu müziği birazcık kısabilir miyiz reis? E, tamam hocam. E, şunu abi diamond ananı sikeyim. Ver ver ver. Diamond artık abi yemeğimiz yok. Baya kötü şu an. Dediğim gibi de e, artık şeyli videolar gelecek, yani challenge'lı videolar gelecek arkadaşlar. Challenge'lı videolar baya iyi bir e, sevilen videolar, challenge, challenge'lı videolar sevilen videolar oldu artık. E, ben de sizin için e, challenge'lı videolar at, atmaya çalışacağım arkadaşlar. E, dediğim gibi de bu kanala baya bir iyi zaman olacak. Eski kanalda düzenli değildi video saatleri. Burada video saatleri falan her şey düzenli olacak arkadaşlar. E, dediğim gibi süper, süper bir kanal olacak arkadaşlar. bin seksen p altmış F P S renderlı süper bir kanal olacak arkadaşlar. Şunu da ye, yiyelim hemen arkadaşlar. Şimdi iftardan kalktım. E, yerime gibi hafif bir şey oldu bende. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. E, şu ananın yanlış şey yaptım. Şöyle alalım arkadaşlar. Şunu yukarı atalım. Ha, tamam yemeğimiz de var. E, sıkıntı yok. Kalbimiz eksik. E, şuradaki chest'i alalım arkadaşlar. Bakalım taş kılıç çıktı olsun. E, şöyle değiştirelim. Ya da hiç kullanılmamış daha iyidir. on üç tane okumuz da var. Bayağı iyi. Dedim de bugün Galatasaray challenge yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Galatasaray seti yaptım. Aynı seti Galatasaray gibi yaptım. Daha değişik de challenge'lar da gelecek, böyle Fenerbahçeli e, değişik değişik challenge'lar yapacağım arkadaşlar sizin için. Siz de e, like, umarım like atarsınız arkadaşlar. Dediğim de yeni kanalı geçmemin sebebi e, aktiflikti arkadaşlar. Çok kötü bir aktifliğimiz vardı eski kanalda. O yüzden bu kanala geçtim arkadaşlar. Bu kanalda aktifliğimizi alacağımı e, biliyorum arkadaşlar. Ee, inşallah da bu kadar bahsettikten sonra zaten videoyu atarım arkadaşlar. Ee, neyse e, video like bulan yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şöyle de gidelim hemen aşağıya doğru. İnşallah da adam keseriz. Bulup da olsun. Ee, arkadaşlar bilmeyenler için de söyleyeyim. Minecraft ismim Hunter Noir arkadaşlar. Zaten aşağıda I G N diye yazıyorum. Ee, o, o, o videoyu çektim. E, premium aynısı. Hunter e, adım arkadaşlar. Görürseniz de team oluyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, zaten genellikle video oluyor ama bazen video olmuyor arkadaşlar. E, video olmadığı zaman çok team oluyorum isterseniz. Daha fazla team olabiliriz ama size bağlayan arkadaşlar. E, isteyen beni böyle görürse söyleyebilir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada e, bu hesapta kardeşim dediğim e, arkadaşım oynuyor arkadaşlar. Aa, deathmatch'e kaldık. Kardeşim dediğim arkadaşım oynuyor arkadaşlar. O da oynuyor. Arkaladı arkaladı, çok iyi çok iyi.
Kardeşim sen onu arkaladın. Hadi. Tamam tamam, nice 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 nice. Ee, buna, bunu, bunu da kestik beyler. Ee, şöyle e, yapı var mı? Yok galiba. Ee, neyse sallayalım itemleri. Şöyle atalım bunları da. Ee, bu videomuz da çıktı, bayağı iyi, e, güzel video oldu. Siz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyenler like atsın lütfen. Ee, bütün izleyenler like atabilirse çok sevinirim. Bu adamı da kesmek istiyorum. İnşallah da keseriz. Şişi yazdım. Arkadaşlar lag olabilir. Çok kötü lag olabilir. Şu an internetim gitti galiba. Ya da gitmedi bilmiyorum. Ee, lag oldu sadece. Şu an çok kötü bir şey oldu. Ee, oyun hata verirse de olsun arkadaşlar. Video çıktı sayalım biz. Ee, bayağı iyi olsun. Ee, kötü de olsa iyi de olsa. Video çıktı arkadaşlar. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, galiba internetim gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için de arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bye.